Şimdi aslında yelkende kadın veya erkek farkı diye bir şey yok. Çünkü gerçekten hani güç gerektiren yerler var ama güçlü kızlar var. Çeviklik, hızlı, hız ve akıl gerektiren yerler var. O yüzden bizim ekibimizde güçlü kızlar da var, hafif ve çevik kızlar da var. Bu yüzden erkek eksikliği, eksikliği hiç hissetmeyeceğiz.
Kesinlikle zorluklar bize bekliyor. Onun için fizik olarak kendimize hazır ediyoruz, spor yapıyoruz. Bu arada da antrenmana çok sık çıkıyoruz. Çünkü e, kuvvet gerekiyor. Hem de çok. Hem e, mental olarak hem fizik olarak. Hırs var, istek var. Zaten e, kadın bir şey isterse mutlaka yapar. Onun için e, istek, bilmek, öğrenmek bir isteme olması gerekiyor. Onun için bence e, profesyonel orada denizde olacağız. <laughs> Öğreneceğiz.
elli üç yıldır düzenlenen ve beş yüz elli beş mile uzanan Türkiye'nin en uzun rotalı offshore yat yarışlarına Türkiye tarihinde ilk kez bir kadın yelken takımı katılıyor.
Sultans of the Sail on üç Temmuz'da yelken açacağı yarışa hazırlanırken V O A Türkçe'ye konuştu.
Bu Deniz Kuvvetleri Kupası adı altında Akpa Chemical sponsorluğunda TAYK tarafından elli üçüncüsü yapılacak olan Türkiye'nin en uzun rotalı, yani beş yüz elli beş mil e, uzunluğunda bir e, yat yarışı olacak. Ve startı İstanbul Boğazı'ndan vereceğiz ve T Göcek'te finish vereceğiz.
Bir su içmek gibi çok olağan bir şey. Ama tabii bu yarış biraz uzun bir yarış. Dolayısıyla sadece kadınlar için değil aslında filonun geneli için de çoğu ekip için de uzun bir yarış olacak. Bizim için iki tane test var. Bir tanesi fiziki kondisyonumuzun hazırlığı, onun testini göreceğiz bu uzun yolda. İkincisi de tabii ki kullandığımız teknenin ekipmanının testini denemiş olacağız. Dolayısıyla söyleyebileceğim, evet uzun bir yarış olacak. Dört gün olmasını bekliyoruz. Hava tahminleri bu yönde gösteriyor. Umarım yarışı kazanırız. Öncelik olarak tabii ki güvenli olarak tekneyi finish hattından geçirmek ekiple beraber. Ondan sonra da yapabileceğimiz en iyi dereceyi yapmak.
Bu kadının gücü göstermek.
Kadının istediğin yer her yerde olacak. Sadece mutfakta değil, sadece çocuklarda değil. Bu arada da çocuklara da çok güzel bir örnek olmak istiyorum. Ve çoğunluk aynı anneyiz. Onlar da aynı fikirde. Onun için ana ve ana hedeflerimiz tabii ki de kazanmak. <laughs>
Bir sürü kadın yelken var, yelkenci takımı var. Bu yarışa özel, bu kadar uzun rotalı bir yarışa katılan ilk ve tek kadın ekibiyiz. Ve bunun gururunu yaşıyoruz ve heyecanını yaşıyoruz daha doğrusu.